Kimya deyince aklımıza kim bilir neler geliyor ama şimdi gideceğimiz firmada o aklımıza gelen bütün sorulara cevap bulacağız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Melikgazi'den özel bir yerdeyiz. Rasel Kimya'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi ve kurucusu beyefendi, kendisi aynı zamanda kimya mühendisi Rauf Selçuki bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Rauf Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Rica ederim.
Şimdi siz e, kimya mühendisiniz. İşinizle ilgili de profesyonel bir hizmet var. Melikgazi'de, Kayseri'de dönem dönemde yapmış olduğunuz çok güzel Ar-Ge çalışmalarınız var. Şimdi genel hatlarıyla bütün hizmetleri konuşacağız. Size önce bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. E, Rauf Selçuki kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız hocam?
bin dokuz yüz elli üç Kayseri doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Kayseri'de okudum. Daha sonra kimya mühendisliği eğitimimi İstanbul'da, şimdiki Yıldız Üniversitesi'nde, o zamanki adıyla İstanbul Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi'nde aldım. yetmiş beş yılında mezun oldum. Askerliğimi bitirdikten sonra bir iki özel sektörde çalışmam oldu. Daha sonra bu iş yerini açtım. Kayseri'de böyle bir iş yerinin de ihtiyacı vardı. Ee, çevremden gelen teşvikler neticesinde bin dokuz yüz seksen iki yılında açtım. otuz altıncı senemizi devam ettiriyoruz.
Evet. Gayet güzel. E, yarım asıra yaklaşmışız hocam. Dile kolay diyelim.
İnşallah.
İnşallah daha da uzun e, soluklu devam eder çalışmalarımız.
İnşallah.
Peki kimya mühendisisiniz. Burada da tabii kimya ile ilgili e, çalışmalarınız var. Kimlerle e, böyle istişare içerisindeyiz hocam? Kimlere ulaştırıyoruz bu hizmeti?
Ee, satışını yaptığımız malzemelerin en büyük tüketicileri üniversiteler, fabrikaların Ar-Ge laboratuvarları, kalite kontrol laboratuvarları, hastanelerin e, laboratuvarları ve eczaneler.
Evet. Peki bunlarla ilgili e, nasıl bir istişareyle ortaya çıkıyor hocam çalışma? Yani siz gezip tanıtımlar mı yapıyorsunuz ya da sizlerden talepler doğrultusunda bir listeler mi olur?
Fabrika bazında genelde bizim çalışmamız oluyor. Üniversite bazında da genelde onların alımları e, ihale sistemine bağlı olduğu için onların yayınlanan ihalelerini takip ederek e, daha sonra hocalara gerekli bilgileri vererek ihalelerine katılıyoruz. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu hizmet sadece Kayseri geneline mi verebiliyorsunuz? Yakın il ve ilçelerde var mısınız?
Yok, tüm, tüm Türkiye'yi veriyoruz. İzmir'den, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, Kars'a kadar verdiğimiz yerler var.
Şimdi burası neresi hocam lokasyon olarak Kayseri'nin?
Kayseri'nin e, Melikgazi ilçesi Kartal bölgesi diye
Melikgazi'deyiz. Geçen bir bölgedeyiz şu anda mıntık olarak.
ifade ettiğimiz bir bölge.
Sizin bir şubeniz daha var.
İstanbul'da bir irtibat büromuz var. Oranın aracılığıyla da orada benim oğlum da yine yüksek kimyagerdir. Onun yardımıyla Ege ve Marmara bölgesine de satış yapmaya çalışıyoruz.
Gayet güzel. Kaç uzman kadroyuz hocam bünyemizde?
Ben hariç üç kişi daha çalışıyor.
Evet. Hocam sektörle ilgili e, insanlar, daha doğrusu bu malzemenin alımı ile ilgili sizden ihtiyaç duyan noktalar neye dikkat etmeleri gerekir?
E, Kalite ve marka önemlidir bizde. Özellikle kalite çok önemli çünkü e, kalite kontrol malzemesi, kalite kontrol malzemesinin kaliteli olması gerekir ki kaliteyi belirlesin.
Belirlesin. Sonuçlar iyi.
Sonuçlar doğru çıksın, gerçeği ifade etsin.
Evet.
Ama kötü bir malzemeyle kalite kontrolü yaparsanız netice iyi olmaz.
Netice iyi olmayabilir diyorsunuz. Burada da uyarmış olduk.
Evet.
Sektörümüzle ilgili hizmet arayan noktalarımıza. Üniversiteler dedik, özel kurumlar, bu ağırlıkta tabii organize sanayideki büyük firmalarla birlikte.
Evet. Evet.
Siz hocam çeşitli seminerler, toplantılara katılıyor musunuz? Bu konularla ilgili değişiklikler oluyor mu yıl içerisinde?
Tabii. Tabii katılıyoruz. Bilgimizi artırmak için gereken her türlü çalışmaya katılıyoruz, takip ediyoruz. Ee, yeni bir şeyler daha öğrenmeye çalışıyoruz.
Yeni bir ürün çıktığı zaman. Evet, peki gayet güzel hocam. Sektörle ilgili şimdi tabii bilgi birikiminizi yıllarca buraya taşıdınız. Çeşitli etkinliklere de burada vesile olmuşsunuz aslında siz.
Evet.
Bazı nedenlerden dolayı bazıları ilerlememiş ama böyle var mı kafanızda bir şeyler hocam? Sektörle ilgili büyümeye yönelik değişiklikler veya insanlara şunu anlatırsak daha iyi olacak diyeceğiniz bir şeyler var mı?
Her zaman için kaliteye önem versinler. Aldıkları, sattıkları, yedikleri, içtikleri malzemelerin kalitesini kontrol etsinler.
Evet.
Çünkü e, bizim sattığımız malzemeler e, kaliteli malzeme olduğu için bunlar kalite kontrolde kullanılıyor ama bunların daha alt kalitesinde olanlarını e, gıda katkısı olarak kullanılabiliyor.
Evet.
E, daha alt kalite olduğunu özellikle belirtiyorum. Çünkü e, şimdi söylemek istemiyorum. Gı, e, şey, gıda tüzüğüne uygun malzemeler varken onun yerine başka başka malzemeler kullanılıyor. O da e, neticede bize dönüyor.
Evet, evet. Burada onu da bir mesaj olarak vermiş olduk. Peki hocam bir de sizi destekleyen, tercih eden hem üniversitelerimiz var, çalıştığınız birçok kurum var.
Evet. Evet.
Çalışanlarınızla birlikte bir teşekkür, son sözleriniz.
Ee, bugüne gelmemize yardımcı olan tüm üniversitelerimize, fabrikalarımıza, eczanelerimize, sağlık kuruluşlarımıza hepsine teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, peki. Peki hocam, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için size teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılarınız daim olsun. Hem İstanbul'da bir ayağınız var, bir ayağınız burada. Türkiye'nin ama her yerine ulaştırdığınız bu değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Evet.
İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kayseri Melikgazi özel bir noktada izledik. Rasel Kimya'da firma sahibimiz beyefendi Rauf Selçuki'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.